Merhaba arkadaşlar. Bir Gezelim Görelim programına daha hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün çok farklı, bilmediğimiz yerleri keşfetmeye yönelik ünlü bir arkadaşımızın evindeyiz. Bu arkadaşımız bizim yakın bir arkadaşımız olup fabrikamızda çalışmaktadır. Evet, bu arkadaşımız Aytekin Bey. Şimdi Aytekin Bey'in evindeyiz. Aytekin Bey'in evinde neler yapacağız? Aytekin Bey'in evinde daha önce hiç görmediğimiz şeyleri görmeye, farklı iklimlerde, farklı coğrafyalarda gezmeye devam edeceğiz. Merhaba Aytekin Bey. Mübarek, mübarek elinizi sıkayım bu arada.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizi görmekten mutluyum.
Tabii ki teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Şimdi biz Aytekin Bey'in evini gezeceğiz ve Aytekin Bey de bizim kılavuzumuz olacak. Yanlış anlamayın, kılavuzumuz karga değil, ta Aytekin Bey'in kendisidir efendim. İlk önce Aytekin Bey'in evini gezmeye salonundan başlıyoruz doğal olarak. Öyle değil mi Aytekin Bey?
Evet, salondan başlamamız lazım. Zaten başka da bir şey yok sayılır.
Peki. Ee, müsaade ederseniz çeşitli sorularımız da olacak size Aytekin Bey.
Tabii ben alayım kamerayı, siz sorun, ben cevaplayayım.
Peki. Tamam. Ama ben görsel olarak da ilgili şey yapacağım için, göstereceğim için.
Peki, peki, tamam, öyle yapalım. Peki.
Şimdi Aytekin Bey'in çok ciddi bir koleksiyonunun olduğunu görmekteyiz burada arkadaşlar. Bakınız işte ee, bir zamanın meşhur kaset çalarları değil mi Aytekin Bey?
Tabii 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 kaset çalarlar vardı bizim.
Gönül yazarlarımız.
Gönül Yazar tabii, onu da siz çok iyi biliyorsunuz. Bayılıyorsunuz Gönül Yazarlarına.
Siz söyler misiniz hangi kasetlerimiz var burada Aytekin Bey?
Burada genellikle Coşkun Sabah, Bülent Ersoy, onlar benim favorilerimdir. Ee, bunun yanı sıra Gönül Yazar, e, Muazzez Abacı, Emel Sayın gibi pek çok sanatçının seri diyebileceğim çoğunlukla albümleri var.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bize değerli bilgiler verdiğiniz için. İşte Aytekin Bey'in meşhur C D ve kaset serisi.
Bunların tadı lezzeti bambaşka hoş.
Şurayı kapattığım takdirde Aytekin Bey'in meşhur plaketi.
Evet, gözün kalmıştı. <laughs>
Evet. Bakıyoruz kasetlerimize böyle. Ve Aytekin Bey'in rafının alt kısmında önce bir plak. Behiye Aksoy'u nasıl bilirsiniz?
E, Aksoy çok iyi bir sanatçıydı. Geçtiğimiz yıl kaybettik kendisini. Alzheimer oldu. Çok büyük bir sanatçıydı.
Allah gani gani rahmet eylesin diyoruz.
Amin amin, büyük üstadımızdı.
Daha sonra çekiyoruz. <laughs> Bakın burada.
O Bülent Ersoy'umuzun evet genç kızlık hali. Neden rahatsız oldunuz? Ee, Bülent Ersoy çok büyük bir sanatçıdır.
Rahatsız olmadım tabii ki. Bakınız.
Bu da Coşkun Sabah çocukluğumdan, e, çocukluğumdan e, elimde yer etmiş bir eserin plağı.
Bir pazar günü.
O da Faruk Tınaz, seksenli yılların popüler sanatçılarından.
Evet, evet. Gerçekten çok takdire şayan, çok değerli bir koleksiyona sahip.
Öyle pek çok sanatçı var.
Tabii ki burada Aytekin Bey'in farkındaysanız ilaçları.
Aslında pek ilaç kullanmam. Bir at kadar sağlıklıyım. E, fakat işte alerjik reaksiyonlarımız olabiliyor, soğuk algınlığı olabiliyor. O nedenle bazı ilaçları zaman zaman kullanıyorum.
Tabii ki sizlere çok büyük geçmiş olsun diyoruz.
E, teşekkür ederim.
Evet, Aytekin Bey'in kitap koleksiyonuna geçiyoruz. Gerçekten kitapları çok iyi. Fakat burada kitap koleksiyonun içinde sanki seyredilmemiş bir film görüyorum. Aytekin Bey, korku filmlerinden hoşlanır mısınız?
Aslında hoşlanmam ama hoşlanacağını düşündüğüm arkadaşlarımla keyifli zamanlar geçirebilmek adına e, o tarz filmlerde alıyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Aytekin Bey'e. Tekrardan baktığımız zaman Aytekin Bey'in C D'leri. Evet, salonun
Evet, altta video kasetlerimiz var.
video kasetler var ama Alman Alman yapımı yok, bulamazsınız.
Ev yapımı çekmiş.
Genelde daha masumane kasetlerimiz var gibi görünüyor. Değil mi Aytekin Bey?
Evet, onlar televizyonlardan yaptığım kayıtlar. Onlar da bir arşiv esasen.
Evet. Şunu sormak istiyorum Aytekin Bey. Bu
O toz, <laughs> toz almak için kullanıyoruz onu. Ee, bu tür cihazları toz almak için gerçekten güzel.
Evet. Peki.
Ee, çok işlevsel, çok fonksiyonel. Bunu da sizinle birlikte almıştım. Sağ
Çok çok teşekkür ediyorum Aytekin Bey'e. Şimdi Aytekin Bey, salonunuz gerçekten ee, tabii ki biraz dağınık olabilir. Sonuçta tek başınıza yaşıyorsunuz.
Evet.
Birden fazla şeylerle mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Bunların farkındayız. O yüzden Aytekin Bey'in dağınıklığına kusura bakmayın. Ve ee, geçiyoruz Aytekin Bey'in salonuna ve salonu da bitiyor.
Kitabımız var. Kasetçilerimiz var.
Evet, bir kaset çalar, bir e, pick-up, e, evet, televizyonumuz var.
Mütevazı. Evet.
Geçiyoruz. E,
Evimizin antresi, giriş kısmı.
antre, giriş kısmı dediğimiz yer ve e, mutfak.
Mutfağımızı, e, mutfağımızı e,
Aytekin Bey, mutfakla ilgili çeşitli şeyler, bilgiler verebilecek misiniz bize acaba? Bu mutfakta e, harikula-, harikulade, ne bileyim, körili veya çeşitli soslu yemekler yapın.
körili e, <laughs> yemeği kadim dostumuz yapıyor. Ben genellikle tost yapıyorum. E, tavuk yapıyorum.
Şekil A'da gördüğünüz gibi yarım.
Evet, yarım bıraktım ama çok derece lezzetli bir tostu. Sana eşlik edebilmek adına yarım bıraktım. Yarın sabah ısıtıp kahvaltı niyetine onu yiyeceğim.
Evet, çok manidar sözler bunlar Aytekin Bey.
Zaman zaman e, tabii dostlarımla burada balık falan pişirip yiyoruz. Dostlarla olunca her yemek güzel oluyor, keyifli oluyor.
Evet, tost makinesinin yanında bira şişelerinin bulunması da ayrıca çok manidardı.
Evet, ve çok sevgili bir arkadaşımla içiyoruz şu anda.
Evet.
Ee, çok keyifli.
Peki bu şeyi anlayamadım ben Aytekin Bey. E, mutfaktaki zincir yağlayıcı sıvı gres spreyinin ne işi var diye sorma yani.
Kapımızda yağ sorunu olmuştu, yağ bitmişti. Ee, onu o çözermiş diye bir arkadaşım tavsiye aldı.
Peki, yani bunu yemeklerde kesinlikle kullanmıyoruz herhalde.
Bir daha da bir daha da kullanabileceğimi zannetmiyorum. İşte göre senin evde kapılarda bir gıcırtı olsa sen de kullanmıyorsun.
Evet.
Buraya girmesek iyi olur. Burası Boş odam.
Biz gene de şansımızı deneyelim diyoruz.
Ee, peki.
Aytekin Bey'imizin kitapları gerçekten çok ciddi bir koleksiyona sahip. Aytekin Bey'imizin Aytekin Bey'imizin minderleri ki bu minderler bir zamanlar ee,
Atıl dergiler <laughs> okunmuş. Ne hatıralar var. Hala işlevsel, hala işlevsel.
bir zamanlar gerçekten odasının büyük bir bölümünü kaplıyordu bildiğim kadarıyla.
Yine de kaplıyor. Dostlarımız geldiği zaman çıkarıyoruz onları oradan.
Aytekin Bey'in
Ee, yerde firmamızın erzakları. Onları görmeyin.
Aytekin Bey'in çeşitli çamaşırlarını görüyorsunuz.
Hiç çamaşırları atlet.
Örnek vermek gerekirse işte iç çamaşırlar, atlet tarzında.
Evet.
Atlet.
Yıkadık.
Daha ileride daha farklı şeyler de olabilir. O yüzden biz daha fazla kurcalamak istemiyoruz.
Peki.
Evet, Aytekin Bey'e bu e, evinin coğrafik yapısından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Aytekin Bey'in müthiş saatli maarif takvimine göz atıyoruz ki on bir Ocak pazartesiyi gösteriyor. Halbuki bugün <laughs> Halbuki bugün
Hala koparmamışız. <laughs> Cuma. Evet, Victor Hugo'nun bir sözü varmış Cuma günü. Suçlunun affı çok kez adalete karşı gelmek demektir. Evet, suçluları affetmemek lazımmış.
evet.
Sonra?